Lan Remzi abi kaybolduk be. Çakırbeyli Sağlık Evi, Çakırbeyli Değirmeni, Çakırbeyli Çıkmaz Sokak. Bari şu oku takip edelim. Köy merkezi diyor. Harbi kaybolduk. <laughs> Hadi yürü. Lan susuzluktan öldüm be. <laughs> Lan Serap mı görüyorum ne? <laughs> Remzi abi. Allah.
İçilir mi bu? Nereden biliyorsun? Kafa sallıyorsun. Ne yapayım? Üst yüzümü gözümü yıkayayım. Neyse. İçecek mi? Niye? Ee Remzi abi, çalalım bir kapı artık. Değil mi?
O iyi.
Alma.
Ben ondan sonra onu çağıracağım ben.
Sesler geliyor içeriden.
Huu, buyurun buyurun. Kapı açık, gelin buyurun.
Hı hı.
Ana misafirler mi gelmiş kız? Ay, hoş, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
He ya, misafirler geldi. Hoş bulduk.
Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz?
Nasılsın, iyi misin? İyi vallahi. Ne yapıyorsun?
İyi, siz de iyi misiniz?
Merhaba.
Merhaba, sağ ol. <laughs> Ee, anneyle görüşüyorum.
Kiminle görüşüyorum ben böyle? Annemle görüşüyorum.
Ha.
Annemin adı ne?
Ayşe, Ayşe Uğur.
Ayşe Hanım. Ee hadi buyur etmek yok mu?
Hadi buyur ettin, buyurun.
Hadi gel Remzi abi.
Siz de buyurun.
Perişan ne ettin bunu böyle perişan?
Ee, alınca da gelecekti, baksan gelmedi o şey, satıcı.
Ha? Şuna adam bir tıraş mıraş eder, bir şeyler yapar.
Alınca güz sıpasıymış bu da.
Ne bu, bu hali bunun? Ne sıpası?
Güz güzün doğmuş.
Ha güz. Ha.
Onun için kılını dökmedi. Yaş sıpası olaydı ilkbaharda işte kılını dökerdi.
Nasıl? Evet, güz.
Bir de yaşlı, çok yaşlı.
Tamam, güz sıpasıyla birlikteyiz şimdi.
Zavallı. Ha.
<laughs>
Onun için çok kılın içinde baksana.
Var mı bunun bir adı?
Yalnız perişan. Karakaş.
Ka Karakaş mı?
Karakaş.
Ka Karakaş.
Karakaş değil.
Karakaş.
Aylar, severler aylar. Sen kimin yari, her yanın o.
Bir de bize.
Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz?
İyiyiz gari, sen nasılsın?
Annen baban var mı?
İyi la valla.
İyilerim, çoluk çocuk var mı?
Ne Yok.
Ha, Allah iyilik versin.
Yok, çoluk çocuk yok. Çoluk çocuk o.
İnşallah o da olur.
İnşallah o da olur. Önce bir önce bir hayırlı biri olması lazım.
Hayırlısı. İnşallah hayırlısı.
Arı gibi her çiçekten alırım aman.
Ayşe anne, ne yapıyorsunuz?
İyiyiz gülüm yavrum. Siz ne yapıyorsunuz? İyi misiniz?
İyiyiz vallahi Ayşe anne, ne yapalım işte.
Allah Allah iyilik versin.
İyi, Allah sana da iyilik versin. Nasıl geçiyor günlerin şurada?
Amin. Amin cümlemize. İyi geçiyor bu sırada, çok iyi.
Heh, iyi geçiyor.
İyi. Hı.
Maşallah sen.
Torunlar var, kızlar var.
Torunlar var, kızlar var.
Ha işte öbürü torun. Bu da kızım, bu da eltimin kızı, gelini oluyor.
Kız. Ha, eltinin gelini oluyor.
Ha, gelin oluyor.
Evlerin temizlendi de pek rahatım.
Evler temizlendi, rahatız.
Evler temiz. Biraz sonra evlere girip bakacağız.
Temizledi. Bakın.
Ee, nasıl temizlenmiş. Kim temizledi?
Kız temizledi.
Ben.
Allah ömür versin.
Kız temizledi.
Ha.
Kendine çok güveniyor. Evleri temizledi.
Evet.
Nereden başladın temizliğe?
Nereden başladım? <laughs> İlk girişten başladım, mutfaktan.
Söyle bak.
Bütün oda.
Mutfaktan mı başlanıyor bu ev temizliğine?
Evet. Evet. Mutfaktan başladık. Biz öyle yaptık.
Bulaşıkları yıkadın.
Evet. <laughs> Badana yaptık.
Başka? Bak şimdi ya. Şimdi sen komple bir ev temizliği yaptın galiba.
Kapı pencereleri boyadık. Evet. Hı hı. Her taraf temiz.
Kapıyı pencereyi boyadın.
Hı hı.
E, dış sıva falan yapsaydın, bir şeyler yapsaydın.
Ustalar ustalar yapmış. Biz yapmadık.
Usta, usta olmasa sen de yapardın diyorsun.
Biz sadece iç temizliğini yaptık. Yapardık tabii.
Yapardın.
<laughs>
Yazın burada ekmek elden, su gölden, pardon, ekmek Ayşe anneden, su Çakırbeyli köyünden.
Ha, öyle oluyor. Ekmek elden, su geldi. Babamın paralarını yiyoruz. Bu paralar da babamdan. Hı hı.
Nasıl paralarda babanla?
E, babam besliyor ya bizi.
Baban besliyor seni.
Evet. Ekmek ver. Biz para harcamıyoruz, buraya köye geldik.
Neyse şimdi sen ne yaptın?
Tatile geldik.
Bula, şey mutfaktan başladın, bulaşığı yıkadın, direkt boya badanaya geçtin.
Hı hı. Evet.
Oturmadım.
Başka bir şey yapmadık. O kadar.
Bu kadar mı?
<laughs> Evet.
Yatak odasından hepsini temizledim.
Ayşe anneciğim memnun musun bu temizlikten?
Memnun oldun mu hiç? Ölsek kalsak daha temiz olur.
Karşılığında ne verdin?
Ne vereceğiz? Hepsi onu olacak. Canım da onun, her şeyim onun. Ha, iki çocuğun var.
Vay be, böyle anne de.
İki, bir onunla bir torunu olacak her şey.
Dayı nerede?
Dayı nereye gitti? Ben namaz kılıyordu.
<laughs>
<laughs> Namaz kılıyordu ya.
İsmi ne? İsmi ne?
Latif. O konuşamaz o. Benim şimdi burada konuşurdu.
Ha, ne?
kırk, kırk beş kırk altı senelik evliyiz, konuşmamıştır.
Latfa! Şimdi Latfa namazdaysa falan şimdi.
He mi?
Heh.
Benim de burada konuştuğumu kırk beş kırk altı senedir konuşmamıştır o.
kırk beş kırk altı senedir konuşmamıştır.
Konuşmamıştır. O kadar kıtır. Çok çok iyi.
Ne yaptın adamcağıza böyle?
O, o kadar uslu.
Ne yaptın adam?
Uyar oğlu uyar atları, lafları.
Uyar oğlu uyar.
Evet, soyadları tabii.
Ha, ondan yani uysa.
Ha, Latif Uğur, Uğur, uyar ayı, uyar, uyar, uyar gar.
Uyarlar yani. Latif Uğur.
O kadar uyar. Çok uslu.
Ne güzel Ayşe anne yani. Sen de maşallah hiç susmadın ya.
Ha, o kadar uslu. <laughs> Çok uslu.
Evet, televizyon çıkıyor. Susar mıyız?
Ha.
Susar mıyız? Senin kız da maşallah dil papuç gibi ha.
Hemen nasıl? E, gittiği yer çok.
Ha?
Sekiz nüfus, sekiz kardeş. elli kişi oluyor onlar.
Nasıl elli kişi oluyor onlar?
Kayınbabasının çocukları çok.
Ha, ondan çok. Ondan çok konuşması gerekiyor yani.
Sekiz, sekiz çocuk. Ondan onlar öyle, bu, bu da öyle.
Yani altta kalmaması için çok konuşması gerekiyor.
Tabii tabii.
Onların altından öyle gelinir.
Çok konuşuyor. Hepsini. O kadar.
Kız sus, duyacaklar Allah.
Konuşmazsan ezerler.
Kız duyacaklar kız.
<laughs>
Duysunlar duysunlar.
Abo.
Duysunlar, Allah Allah. Bir korku mu var?
Katmazlar eve. Kat, ka, katmazlar eve.
Katarlar katarlar.
Katmasınlar. Ev benim ama.
Ha, ev senin.
Evet.
Tamam, pardon.
Karakaş çok yaşlı.
Elif ablam.
Çok yaşlı.
Sen ne yapıyorsun orada?
Geleyim.
Dineliyorsun. <laughs> Dineliyorum, yapıyız. <laughs>
Ayakta bizden güzel konuşuyor.
Bu köylümün konuşmasına hastayım ben.
Ha, Bozköylü sahipleri bizden acık ince konuş.
Herkes kendi şivesiyle konuşsun. Ne yani böyle? E, ne, ne diyeceğim ben şimdi?
Tabii.
E, Elif Hanım ne yapıyorsunuz orada?
Diyeyim ya ben.
O da ne diyecek? E, bekliyorum sizi. Ne bak. Olur olur mu?
Olmaz buraya geldi şimdi.
De bakayım bir. Ben bir ben, ben bir söyleyeyim hadi. Elif Hanım ne yapıyorsunuz orada?
İyiyiz.
<laughs>
Ayakta diyeyim, geliyorum.
Yani tabii olmalı değil mi?
Öyle. Ha.
Gel. Gel şöyle. Ağam nerede?
Aa diye karşıda oturuyor bak.
Oturuyor da bak.
Ağam.
Oturuyor.
Sonra içiyor.
Gel bağım, sigarayı tüttürme, gel buraya.
Metin ağa gel buraya.
Metin ağam gel buraya.
Gel lan
Ya
Gel Metin
gel.
gel,
gel.
Gel buraya gel hadi gel.
gel lan buraya.
Gel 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 şuraya otur gel.
Gel gel. Allah onlar da konuşamayız.
Gel oraya otur Ayşe'nin yanına. Kız görsün.
<laughs> Şimdi bir dur bir ya, komşu mu gelin mi bir anlatın bana ya. Sen gelin misin komşu musun?
Ben gelinim.
Gelini.
Hı.
Tabii.
Yengenin gelini mi?
Bu eltisinin geliniyim.
Eltimin gelini. Eltimin gelini.
Allah Allah. Şimdi ben anlayamadım. Sen ne yapıyorsun lan?
Çamaşırlar.
Çamaşır.
Elti, elti nasıl? Hı.
<laughs> Senin günler nasıl geçiyor?
El, eltisinin geliniyim de kız.
Vallahi iyi geçiyor.
Ba Bamya.
Sabahleyin kalkıyoruz, bamya toplayız, getiriyoruz. Seçiyoruz.
Allah.
Satıyoruz.
Ya.
Bir, bir motora biniyiz, babilete geliyoruz.
Ha.
Geziyoruz. Tekrarla.
Geziyoruz de.
Geziyoruz.
Evet. Yapıyoruz.
Yapıyoruz,
Yapıyoruz, evet.
Evet.
geziyoruz.
Yapacağım.
Yapacağız.
Yaptıracağım.
Yap, yaptıracağım.
<laughs> Yaptırırız.
Yapıyorlar.
Seviyoruz.
Seviyoruz.
Evet. Kocamla motora biniyorum.
Evet.
<laughs> Evet söyle.
<laughs> Kocamla motora biniyorum.
Söyle.
Biniyorum.
Biniyoruz.
Biniyorum.
<laughs>
Biniyoruz.
Ay.
Kocam orada cigara tüttürüyor. <laughs>
Söyle söyle sen de söyle.
Kocan ismi ne?
Metin.
Metin.
Metin'i bir çağır bana. Metin ağamı bir çağır bana.
Metin Uğur.
Çağır şöyle, böyle sert,
Metin gel.
Metin Uyar.
ters şöyle.
Metin gel buraya. <laughs>
Metin gel buraya gel.
Kalk Metin gel.
Gel buraya gel.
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 Gel lan gel hayatım de.
Gelir misin hayatım be?
Ben söylerim.
Hayatım gelir misin? Hayatım gelir misin? <laughs> Benim yanıma gelirsen bamya toplamaya gideceğim. Gel buraya.
Yoksa gitmeyecek.
Yoksa gitmeyeceğim. Yemek bile vermem bak.
Ha? Eyvah.
Abo! Dur kız, dur kız Elif.
Kapıyı kapatacağım. Aç.
Ben gidiyorum yanına vallahi, dur. Gel buraya. Gel lan, kaçma buraya Metin. Gel buraya lan.
Abo tozu kalmış. <laughs> Bir bak. Kimse yok. Oy oy. Sen burada yemeklerimi yapıyorsun.
Burada ekmek yapıyoruz.
Gel otur bakalım.
Yapıyoruz.
He.
Burada da dolma yapayım gari. Ondan sonra kebap yapayım, nasıl güzel oluyor, mis gibi.
Ne yapıyorsun?
Pe pembe pembe kebap kebap.
Kebap yapıyorsun.
Tavukların korusu öyle etleri. Ondan sonra onu da yakarız.
Oo.
Tesbihe bir koydum ya, o kadar mis gibi olur.
He.
Dün evveli gün vardı ama bugün yok.
He, şöyle.
Olsaydın yiyeydiniz yeydin.
Olsun be, ne olacak, biz yemiş kadar olduk vallahi.
Ha, ne yapacağız? Nasip işte böyleymiş baksana.
Nasip, he, nasip.
Nasip.
Biz yemiş kadar olduk.
Bir karpuz keseriz gari yersiniz, ne yapacağız?
Ya, karpuz keseriz, yeriz yani, ne yapalım.
Ha, yersiniz.
Demek sen kebap yaparsın.
Evet.
Burada da yemeğini yaparsın.
Yemeğini yaparım.
Sen hiç tüp kullanmıyor musun?
Kullanmayayım ya. Kazanması zor yavrum. İki ihtiyar adam nereden kazanacak parayı? Yemek içme var, gelir yok.
Ya şimdi bak.
Her gün para harcanılıyor, gelmeye.
Ayşe anne.
Kim kazanacak?
Şimdi bak.
Hı.
Şimdi bu parayı nereden kazanacağız diyorsun. Burada kebap yapıyoruz diyorsun. Burada yemek yapıyoruz diyorsun.
Hemen ne güzel oluyor, lezzetli oluyor.
Allah Allah.
Çok güzel oluyor.
<laughs>
Nasıl güzel oluyor, nasıl güzel oluyor.
Latif dayı hala namazını bitirmedi mi?
Bitti bitti, geldi işte burada ya.
Ana Latif dayı gelmiş.
Ha ya.
Ana! kırk beş yıldır birlikteyiz biz dedi.
kırk beş de geçti ya garip. Öyle dedim ben.
He. Konuşamaz dedi. Doğru mu?
Tabii doğru. <laughs>
Ya.
Beni alır da satar dese öyle öyle de öyle de öyle de.
Ya. <laughs>
Çok çok konuşur hanım.
Satarım onu ben, satarım. Çıtır çıtır yerim ben onu. Bu istemiş. Kaynananın kaynanası ne demiş biliyor musun?
Hı.
Şu sülaleden demiş, bir gelin alabilsem demiş. Bizim sülale çok süslü.
Süslü.
Süslü, çok da kibar. Ondan sonra dili vardır böyle. Cana yakın, misafirperverdir.
Senin kaynananların nasıldı?
O da çok güzeldi. İşlek değil mi? İş, boyuna iş isterdin o.
Boyuna iş isterdi.
Ge giyinmek, kuşanmak, gezmek istemezdi. Ha bire işlesin, para kazansın isterdim.
Vallahi Allah. Latif dayı.
Tamam.
Doğru mu?
Doğru, para.
Doğru, doğru.
Yapma ya. Sen de her şeye doğru doğru diyorsun ha.
Nene? Doğru.
Yok mu bir şikayetin?
He.
Yok.
Baba, evet.
kırk beş yıldır. kırk beş yıl mı oldu?
Hiç şikayet yok yani güzel geçim.
Hiç dayak yemedim ben ondan.
İstersen bir şikayetim var de.
Dayak dayak da, dayak da yok bilmem ne yok.
Bak sen. Bir dayak yesem zaten kaçarım. Gelmem. Babamın yanına giderim, gelmem.
Remzi abi duyuyor mu?
Bir dayak yiyecek böyle, atacak, ondan sonra bağda.
Re- Remzi abi.
Bir de arpa ağırlığından söz duymadım ben bundan. Hemen söz isteyecek gibi yaparım.
Bir dakika. Bir laf söylesin, ne yaparsın?
Acılar söylese küserim yahut giderim babamın evine.
Ha.
<laughs> Dayak ye.
Ama bu yatarken ben giderim tarlalara üç dört bandırma böyle zeytinleri, işleri yaparım. Bu ondan sonra gelir arkamdan.
Allah Allah.
Ya şey bir, bir iş buyurmaz bana.
Ya Latif dayı.
Ya Latif dayı seni erkek diye git Allah'ını seversen ya.
Erkek erkek Yavuz.
Bırak.
Konuşma lan. Konuşma lan. Konuşma.
Sevilir, sevilir bir güzel, sevilir, verilir, uğrunda bir ömür verilir, sevilir. Sevilir, sevilir bir güzel, sevilir, verilir, uğrunda bir ömür verilir, sevilir.
Ne tür dedikodular yapıyor?
Onun ayağını sürürüz, bunun ayağını sürürüz. O oraya gidiyor, bu buraya gidiyor diye ederiz, konuşuruz.
Abo. <laughs> Ayağımızı denk alalım. Ya Emine iki milyona bana veriyorsunuz. Bizim niye bey bir milyona verdi? Yedi. Yedi parayı ya.
Burada
Vicdan yedi parayı. Yedi yedi. Koca kör olasın. Şe şehre gidiyor.
Kimlerle yedi? Kimlerle yedi?
Yemin ederim şehre gidiyor. Bahçelerde bahçeler
Bahçelerde börülce, bahçelerde börülce, oynar gelin görümce, oynar gelin görümce, oynasınlar bakalım, oynasın.
görümce. Kraliçe gibisin.
Sağ ol.
Ben de geleyim yanına.
Gel, buyur gel.
Vallahi dur ben bir geleyim. Emine anne her gün böylesin galiba.
He. Her gün böyle.
Kraliçeler gibi.
Kraliçeler gibi.
Dayı sağ mı?
Yo.
Gitti.
Beş sene oldu.
Beş sene oldu. Allah rahmet eylesin.
Bol bol rahmet eylesin.
O da kral mıydı?
Yok, o kadar kral değildir o. O öldü de öyle kral oldum ben. Meydan bana kaldı.
Yapma ya. <laughs> Maşallah meydanı da geniş geniş kullanıyorsun vallahi.
Ha ya.
<laughs> Allah Allah.
Ne yapalım?
E sen burada köy halkıyla oturup muhabbet sohbet mi diyorsun?
Hı, öte giden geliyor, beri giden geliyor. Muhabbet burada güzel.
Ne yapıyorsunuz? Şimdi siz dedikodu da yapamazsınız.
Neden?
Ya ne yapayım şimdi diyeceğim. Bu ne?
Karı kısmı da dedikodu yapma mı?
Ne tür dedikodular yapıyorsun?
Onun ayağını sürürüz, bunun ayağını sürürüz. O oraya gidiyor, bu buraya gidiyor diye ederiz, konuşuruz.
Abo. <laughs> Ayağımızı denk alalım.
Karıoğlu da
Biz ayağımızı denk alalım Remzi abi vallahi bak. Çıktıktan sonra dedikodumuz yapılabilir.
yapılır.
Yap.
Hiç korkma, yapılır.
Allah razı olsun. Biz de zaten yapılması için buradayız. Dedikodu yapıyorsunuz. Peki şimdi bir, bir iki de, bir iki dedikodu da biz yapalım.
Muhabbet yapıyoruz, dedikodu yapıyoruz. Yap bakalım.
Sarıların Mustafa'nın kızını biliyor musun?
Neydi?
Sarıların Mustafa'nın kızı.
Yo, ne bileyim ben sarılar Mustafa'nın kızını.
Ya bak. Şimdi Sarıların Mustafa'nın kızı Almanya'dan geldi.
He.
Biliyorsun değil mi?
He.
Şuralara kadar Adana Burma.
He.
Nereden buldu bunu?
Almanya'dan getirmiş sana.
Almanya'dan getirdi. Buradan giderken sümüklünün biriydi.
E kazanmış orada, yapmış koluna bileziği takmış gelmiş.
Ee, buraya da evdeki şimdi geldi. Yok diyor. Elimde ayağımda yok diyor. Nasıl bir iş bu?
Harcamıştır oğlum.
Ya harcamış olur mu? Buralara kadar ben gördüm Adana Burma.
He. Allah Allah.
Yok diyor ya. Biz yok diyor. Para pul yok diyor. Biz açız diyor. Ağlıyor ya. Sen bir şey söyle. Ne diyorsun yani bu duruma?
Ağlanır mı? Ne bileyim ben. Ağlanır mı ben, elimde avucumda yok diye.
Yok diye değil mi? Şükretmesini bilmiyor ki.
Bilmeyin.
Bilmiyor. Hatice'ye bak boyuna dürtüyor ha. <laughs>
Şimdi sonra dedikoduyu ne yapacağız biz? Halimize şükür.
Değil mi ya? Doğru söylüyorsun.
Ha.
Ne bu? Bu adı ne bunun? Ha.
Tintin.
Ne? Tintin?
Tintin.
Ha, Tintin. Bulamadın Tintin'i. Hmm, yavaş döktün. Yavaş.
Dökülmedi gözü çok.
Ya bu kaç gözlü bu?
Beş gözlü.
Beş gözlü bu. Ne olacak canım, bunu ben de yaparım.
Otur da yap bakayım gören seni.
Ha? Ver bana bir de ben yapayım ben. O ne olacak? Bismillahirrahmanirrahim.
Bak.
Sen ha.
Bozarsın benim oyayı, o zaman çekeceğin var elimden. Kıralım ben ya.
Kralsın sen de ne edeceksin? Öldüreceksin beni.
Kar bilmem ne yapacağım seni.
Tamam ben şey yaparım ben. Sen anlat. Nasıl yakışıyor mu elime?
Hiç de yakışmıyor.
Nasıl? Ne suyun var, ne çayın var, ne kahven var, hiçbir şeyin yok ya. Herkes karpuz veriyor, karpuz istemeyiz biz.
Ey otur, ne isteyin sen? Ben geldim yanına oturdum, tane iste.
Bu arada sineklere söyle de bir gitsinler.
O sineklerimiz ben onu muhtara söyle. Siz dedim utanmayasın gezerken dedim o dağın köyü dere, depe her bakayım taş olmuş. Park istedim de onu da yaptılar, hiç bakmadılar.
Ya ne yapacak adam, bekçi mi tutacak oraya?
Bekçi tutacak.
Kaç kişisiniz? Koruyun parkınızı.
Bizim köyün çocukları da çok kötü.
E sen ne yapacaksın? Çocukları eğit o zaman.
Ana koruyamadım ben.
E muhtar ne yapsın? Gel lan buraya Alparslan. Gel buraya. Gel buraya Alparslan. Gel buraya.
O burada mı lan? O birinci o birinci.
Geç lan şöyle.
Namlı bu.
Geç şöyle. Geç otur Emine nenenin yanına. Al. Al işte getirdim ha. Ha.
Bir daha ziyan edecek mi? Değirmen taşlayacak mı?
Edeceksin mi lan bir daha? Hı?
Bunlar değirmen için bile gidiyor, taşlarla uğraşıyor.
Bir şey söyleyeceğim ben sana. Sen bu çocuğa böyle dersen bu çocuk inadına yapar. Tatlı dille söylesen şuna.
Hayır. Tatlısı dilden anlama yok.
Niye anlamıyor?
Ya anlamayın.
Hı?
Ben bilirim onu.
Gel buraya Oğuzhan. Oğuzhan mıydı?
Eşkıya.
Alparslan.
Kalpaslan.
Gel buraya Alparslan. Gel. Bak şimdi bak. Alparslan. Abiciğim. Bir daha o değirmenin içine taş atacak mısınız? Alparslan. Abiciğim o parkı bir daha kirletecek misiniz? Hı?
Emine nereye Emin taşlayacak mı?
Şş, söyle lan. Kirletecek misiniz? Kirletecek misiniz? Hayır.
Hani?
Emine nenenin evini taşlayacak mısınız?
Yok.
Söz ver.
Gözüyle.
Söz de.
Söz.
Söz mü?
Söz Alparslan.
Git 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 şu Emine nenenin elini öp.
Söz desene ya.
Git. Git öp.
Hadi öp.
Kalk lan kalk oğlum lan.
Hadi öp Alparslan.
Alparslan Allah seni gör lan. Ne dersen de buna haklısın. Alparslan maşallah sen.
Öyle iki üç tane var, iki üç tane var öyle.
İki üç tane var mı? E gönder.
Hmm. Sadece Alparslan'ın günahını almayalım.
Alparslan. <laughs> Alparslan'ın günahını almaya gerek yok. Alparslan'ı beter ettin zaten. Dövmekten beter ettin. Alparslan'a baksana.
Burayı.
Şşş.
Hatice! O Nuriye.
Buraya gel, buraya.
Gelin.
Gelsin. Hatice!
O kahve yapmaya gitti. Gel. Buradan geç, buradan geç, buradan.
Hiç şöyle bir mani okuyan, fıkra anlatan birileri yok mu?
Ben öyle şey bilemem.
Gel annem gel.
Ben bilmem öyle şey bilemem.
Gelin şöyle oturalım gelin.
Senin şimdi Emine bak, rahmetli anan sağ olacak.
Ya ya benim anam bilirdi.
<clears throat> Yok mu? Anneden öğrendiğin bir şeyler yok mu?
Ama
Hı?
Yok.
eskiden çeteler nasıl dövmüş?
Çocuklara söyleyelim bir şey.
Çeteler nasıl dövmüş onu bir anlatsan.
Bir anlatsın da yedi dayakları kulaklarını kesmişler de neler neler.
Kimi kimi kı?
Benim anamın.
Nerede?
Yunan, Yunan istilasında, Yunan istilası.
Burada evinde çete. Bu
Ha Yunan iş.
eşkıya olurmuş. Şimdi anarşi de oldu ya. Evveli eşkıyaymış.
Ha.
Basmışlar evini dedem zengin diye.
Hı.
Dedeme bir tencere vurmuşlar. Sen evvel lamba vardın. Şey yoktu. Elektrik yoktu.
Bilirim ben o şey gaz lambaları.
He.
Ha.
Anam buraya şey koymuş. Ne o? Tencereye koymuş. Lambayı da üstüne koymuş. İğne oyası diyormuş.
Senin gibi.
He. İşte anamdan o kaldı bana.
Çeyizlik evinde genç kız.
Ondan sonra seneki eşkıyalar basıvermiş evi. Aman babama dokunmayın demiş. Alıvermiş biri tencereye kafasına bir giydirmiş anamın, ha, babamın, dedemin, bu yanlış söyledim.
Ha bu. Ha deden bayılmış.
Dedemin tencerenin ağzı böyle içine tönmüş böyle. Dedem gitmiş. Oradan anacığım koşmuş hemen dedem ölüyor diye sarılmış, senin de, e, baban pek mi kıymetli diye. Cız dedi diye, sadece onu duydum diye, bir de böyle kapattım diye. Sakın kıpırdaman demiş.
Nöbetçi var dışarıda demiş. Karanlıktayım diye. Usul usul gittim, gari gittiler diye. Usul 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 gittim, soğanın yerini bileyim diye. Bak nelerine tüt, baygını ayıktırıyorlar. Soğan görmüş, burnuna tütütmüş.
Ayılmış.
Ayılmış.
İşte. Eski toprak. O dönemde nerede var şey?
Kulağını da burada. Bura böyle düşmüş ya. Onu da kanınla buraya yapışmış. Yıkamamış, o kanınla o kulak yapışmış.
Oraya yapışmış.
O da oradan iyi olmuş.
Dur şimdi bir kahve biçem, sen bir dinlen.
Ben onu da alırım onu.
Yok unutma, ben hatırladım.
Ha.
Ana kesmede kaldık şimdi. Ben de dinledim onları çok da. Biraz biliyorum ben de.
Allah razı olsun. Ben böyle krallar gibi oturdum emme. Sen unutma bak nerede kaldık.
Hatice var mı bize de? Hatice bize de var mı?
Unutmam.
Unutma. Ha. Hadi bak bir öpür dedi verelim şöyle. Hani nerede Emine annenin kahvesi?
Var mı? Varsa içelim.
Sen anne konuş.
Ben içmem.
Konuş konuş.
İçmem ben kahve.
Niye?
Kahve, çay içmem ben. Sen benim kırır olduğuma bakma.
Pek de şekerli olmuş bu ya.
Tatlı tatlı konuşursun işte.
Ha ondan.
Onda.
Ondan iyi.